Arkadaşlar bu bugünkü ikinci videom, yeni videoya hoş geldiniz. Şu an neredeyim diye sorarsanız Minecraft parodilerin en şehrindeyim. Eğer 1000 abone olursak nasıl buraya yüklediğimi size göstereyim. Nasıl bu Minecraft yüklediğimi. Basit bir şey aslında. Şimdi ilk başta gezmeye başlayalım. Evleri çok hatırlamıyorum çünkü yaklaşık 2, 4 ay, 5 ay, hatta 6 ay bile olmuş olabilir. Minecraft parodileri izleyelim. Burada diyor ki lütfen aşağıya kuralları okuyunuz. Kullanmayınız. Eğer bir haritayı kullanacaksanız en az bir video çekmeli ve beni eklemeli. Ve benim verdiğim linki paylaşmalısınız. İyi oyunlar dilerim. Öyle bir şey yazmışlar. İlk başta buradaki fabrikaydı sanırım bura. Hatırlamıyorum tam. Ha, benziyor. Burada fabrika var. Arkadaşlar sesim kötü geldi, özür dilerim. Bugün Minecraft parodileri şehrini gösteriyorum. Bakın arkadaşlar şu an burada fabrika var. Böyle. Böyle yollar yapmışlar. Çok güzel. Ama bence bizim mekanımızdan daha iyi değil. Ya bilmiyorum ki ya. Bizim mekan mı daha iyi, bura mı daha iyi? Bizim mekan da daha iyi olabilir. Burada daha iyi olabilir. Bilmiyorum ki, arasında bir seçim yapmak. Yoksa orada o binaya bakın. Bina kimin bilmiyorum ama güzel bir bina. Buradan gidiyoruz. Bu sanırım ilk katı. Bu düğme hiçbir şey işe yaramıyor. Düğmeler hiçbir şey işe yaramıyormuş ki. Sadece burada kapılar var gördüğüm kadarıyla. Aydınlatma yok ama. Evet, aydınlatma yok. Aydınlatması sıfır. Bu yüzden puanımı biraz düşük verebilirim. Ama evler güzel ya. Vallahi billahi güzel. En üst katında ne var? En üst katı bura. Kim? Burada kaydedilenler de neyse. Bu neydi? Aa, şurada bir ev var. Orayı bilmiyorum ben. Böyle bir yer vardı. Bu ne? Kalkabiliyor mu bu? Hayır, kalkamıyor. Bunu boş boşuna mı yapmışlar burayı? Yok, kesin bir amacı vardır buranın da.
Buradan giriyoruz. Ha, böyle oda gibi bir şey bura. Böyle değişik şeyler var. Bu düğmeye basınca ne yapıyor? Evet. Düğmeleri bence puan şuradan kırabilirim. Düğmeleri boş boşuna koymuşlar. Şalterleri, düğmeleri boş boşuna koymuşlar. Oradan puan kırabilirim. Kitchen. Ha, buraya ev mi? Hiç de ev anımsatmıyor ama. Bakalım. Boş boş yapmışlar işte. Ben burayı arkadaşlar çok sevmedim. Bu harita güzel ama ben bu binayı çok sevmedim. Evet, bu binayı sevmedim. Bu binayı da sevmedim. Bu binayı da sevmedim. Oo, futbol sahası. Top var mı ki? Ece futbol sahası çok büyük. Küçük futbol sahalarından değil. Hangi blok? Beton. Hiç aklımın ucundan gelmezdi buranın altı. Aa, doğru ya. Böyle Minecraft parodileri değişik efektler yaparak böyle kaldırıyorlar bazen. Kaldırdıkları için de şehre böyle olmuş. Ayrıca şu an oyunda mod var yani. Moddayız. Aynı modlar var. Mekanımızdakiyle aynı modlar. Camiye bakalım. Cami. Camiyi de aydınlatmamışlar ya. Bak şuraya bir meşale mesela koyabilirlermiş. Buraya da bir meşale. Buraya da bir meşale. Ondan sonra buraya da bir meşale. Öyle aydınlatabilirlermiş ama yapmamışlar. Buradan kesinlikle bir puan kırıyorum. İnşallah bunun içinde var. İçi boş. Bunu kır mesela. Boş boşuna koymuşlar. Aa, bura çok karanlık. Buraya biraz meşaleyle aydınlatmalıyız. 1000 abone gelirse size göstereceğim. Ayrıca yorumda yazabilirsiniz. Hani ek şeyler yapılınca belki arasında geri bir şeyler gelebilir. Yani yorumda yazabilirsiniz. Abone olun, like atın. Like atmak zorunda değilsiniz sevmediğiniz videoları ama sevdiğiniz videoları atın. Ayrıca videolarımı izliyorsanız kesinlikle abone olmayı unutmayın. Bakın şöyle bir güzel oldu ama buraya da koyabilirler.
Mesela buraya bir meşale koyulabilir. Bu ortaya bir meşale koyulabilir. Buraya bir meşale koyulabilir. Buraya da bir meşale koyulabilir ki aydınlık olsun. Ayrıca yerler hep çimen. Fark ettim. Fark etmedim değil yani. Bu şalter ne işe yarıyor? Boş boş koymuşlar. Yine boş boş koymuşlar. Ayrıca şu an sürüm 1.20.1. Mekanımızla aynı sürüm. Aa, bura banka mıydı? Ama bakın. Buraya yeni yapılmış olsa bile buraya bir... Arkadaşlar sadece oyunda ben mi varım? Bir bakacağım mı? Sadece ben varmış. Yani sadece ben varmışım. Başka biri varsa vallahi sıkıntı olur. Tek Tepegöz gibi kişiler falan. Kerem komiser de olabilir ama yok. Neyse ki yok. Ya bura lava mı? Bura lava olmuş. Buraya bunları böyle koyalım. Bu lavlar burayı çok kötü kapatıyor ya. Bu lavları keşke koymasalarmış. Çok kötü oldu. Cidden ben bu yanlışları düzelteceğim. Bunlar mesela Minecraft parodilerinde olan modların hatası yani. O modlar bende olmadığı için şu an hata veriyor oyun. Minecraft parodilerinde olan modlar bende de olursa bir şey olmaz. Ama eğer bende yoksa bir şey olur. Ayrıca şu an yok. Yani şu an oyunda modlu sürümdeyiz ama maalesef ki yok yani. Minecraft ya Feriset diyorum hala, Minecraft parodilerinde olan modlar bizde çoğu yok. Ama bazıları var. Mesela bura nere, bura nere, bura nere? Bir bakalım buraya. Mesela aydınlatma yok. Buraya bu mesela böyle koyabilirler. Yukarısı tahtadan. Demek ki fakir bir yer. Yani yo, bura çatısıymış. Ha evet, burayı kapatmışlardı çünkü şehre Enderman gibi biri saldırıyordu. Burayı katman kayasıyla kapatmışlardı. Sonra mumla kapatmışlardı. Galiba, hatırlamıyorum ama. Ya mesela burada küçük hatalar var.
Bunları yapmamaları lazım işte. Bunlar ellerinden kaçmamalı. Burada videoda göstermiyorlar ki bir şey olmasın diye. Ama aslında yani büyük şeyler oluyor. Videoda göstermiyorlar çünkü. Böyle yanlışlarımızı kopya çekmesinler diye. Yani kopya çekmek değil de yani kötü düşünmesinler diye. Yapmıyorlar da. Bu ışıklar neylerle yanıyor? Bu ışıklar neylerle yanıyor? Mesela burayı göstermiyorlar. Mesela buradaki redstone bloklarını göstermiyorlar. Zaten ben redstone çalışmayacağını gayet biliyorum ama göstermiyorlar işte. Buraya mesela bu, buraya bu, buraya bu, buraya bu. Nasıl? Bence gayet iyi. Buraya da bunlar. Bura galiba fakirin eviydi. Bakayım. Fakirin evi mi? Hangi renkte? Ha yok, fakirin evi. Fakirin evi bura mı? Bura mı ki? Hatırlamıyorum, bayağıdır izlemediğim için. Sanırım buraydı. Tam hatırlamadığım için soruyorum size. Çünkü siz abone olabilirsiniz ona. Yani aboneyseniz buna haber verebilirsiniz yani. Abonelikte mesela onun kanalını izliyorsunuz ya. Onunla yani bura ne işe yarıyor falan diye söyleyebilirsiniz. Ben Minecraft parodilerini çünkü izliyorum. Ama detaylar çok kaçmıyor mesela. Buraya mesela buradaki tekorata değerini tekorata şeyini mesela tekorata detayını kaçırmamışlar. Ama çok güzel olmamış mı ev yer? Yani böyle bir hani değişik bir tarzda. O tarzda bana değişik geliyor işte. Buraya meşale. Çok karanlık. Buraya da meşale. Buraya da meşale. Buraya da meşale. Buraya da meşale. Buraya galiba okuldu ya. Okul muydu buraya bu? Hatırlamıyorum ki ya. Hiç hatırlamıyorum, ondan soruyorum. Buraya bu. Buraya bu. Buraya bu. Buraya biraz aydınlatmışlar ama tam değil. Buraya mesela bir meşale yakışır. Buraya da bir meşale yakışır. Buraya da bir meşale yakışır. Buraya da bir meşale yakışır. Gayet iyi şu an. Daha fazla aydınlatmaya gerek yok. Arkadaşlar ama bir şey Dikkatinizi çekiyor mu? Detay değişik. Detay değişik. Evet, detay çok değişik. Yani mesela buradan çıktığımızda da detay devam ediyor. Yani küçük detay ama yani aslında her hata bir detaydır ama kötü detay kötü. Bu işin kötü detayı vardır, iyi detayı vardır. Bu dünya düz olarak mı oluşturuldu ki? Kafam çok karıştı arkadaşlar. Gerçekten inanın anlayamıyorum. Bu dünya düz oluşturuldu mu? Yoksa mesela buranın altında taşlar var mı? Ha, yukarıya yapmışlar yani. Öyle bir tümsek açıp yukarıya yapmışlar. Normalde dünya düz demek. Çünkü bakın arkadaşlar şu an bakın arkadaşlar göreceksiniz yakından baktığınızda. Bakın hani dur göstereyim şöyle aşağı dışarı gideyim. Bakın arkadaşlar hani böyle yüksek bir yer yapmışlar ya topraktan. Yani aslında dünya düzmüş. Üzerine böyle bir şey yapıp ondan sonra böyle şey yapıp ondan sonra üzerine şehri inşa etmişler. Ayrıca hiçbir detay kaçmıyor gerçekten. Burada bir şey mi var? Bu ne? Ne? Bu ne? Vallahi bu ne? Bu ne ya? Arkadaşlar durun şöyle bir şey yapacağım. Yok bu değil. Bu da benim mekanım. Şu anki hangisi? Evet, confirm. Nasıl diyeyim, geldim mi? Buraya hiçbir harita geldi mi hiç buraya? Heh. Bakın arkadaşlar.
Bura MİNECRAFT PARODİLERİ Şehri'nin haritası. Bu ne? Ha, bura zaten. Buraya engelledik o lavları. Lavları mesela engelledik. Burada çalışma masalarının ne işi var? Arkadaşlar şimdi 1000 aboneye ulaşırız inşallah bunun sonunda diyoruz. Ve videomuzu kapatıyoruz. Göstereceğim çünkü nasıl yüklediğimiz ama 1000 aboneye ulaştığımızda. Arkadaşlar bu video benim için kolay bir videoydu. Yani kolaydı ama uzun sürdü. Benim için yorucu oldu ama heyecanlı bir videoydu. Bu yüzden videonun kapanışı yapıyorum ve görüşürüz.